Kim lan?
Şimdi bunun oğluyla Coşkun bu yol kırmış işte kovmuş işte. Siz bardaklarını yıkamıyorsunuz kahvede. Gel dedi ki o bunun o küçük işte. Seyit dayı ne diyor dedi, Coşkun'dan babamı diyor gitti dedi. Ne zaman dedim ben? Bu akşam dediler. Ben dedim ki ben geleyim. Ya bunu tuvaletin orada bekleyin, bu sizi duvar muvar dedim aniden.
Şişen düşecek ha. Buzdolabı yok mu? Buzdolabı koysana. Ne? Buzdolabı yok.
Hiç olmazsa dedim sizi dövdürmeyeyim.
Ha, evet.
Şeytan dürdürsem buradan kömür al, evde kömür yok diye bir torba sen onu da git. Geldim ki uşağın eli boş, ikiye kadar oturdular, Mehmet'e arıyorlar, yok.
Değil mi?
Ya ben dedim ki erkek şöyle şuraya çakın, bir de kulağının ucundan kesin.
Oraya koy, içen olursa verir.
Beni dövmedi diye dedim, sabahtan uğurur. Bir emmare yapacaksınız ki belli ola dedim yine.
Öyle.
Bu işi öyle
Bir gün o şey bizim bacanağın damadı vardı. Geldiler, 3-4 kişi varlar. Bir de Mesut'u işletti.
Bak şimdi dalı koymuş.
Dedi ki abi babanızı götürmeye geldik. Gel sen gel.
Bizimkiler kayboldu.
Götürsün götürmezsin gene bunlar toplanıyorlar. İşte bu Coşkun, gidiyor torunu, 5-6 kişi var gelen oğlu.
Sitede yayınlayacaksın. Karısı otobüsten bir görünür.
Bir de tarıyorlar, taşların oraya yatmışlar.
Baba korna basıyor.
Kimin yanına sıçtığımın oğlu yorum.
Gayet gel gel gelin ha buradayım diyor.
Kim diyor?
Şeyin damadı. Gel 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 gelin ha babanın götürüyor diyor.
Gördün mü hareketi?
Ya babama dokunma diyor, geliyorum diyor. Bir de çıkıp gelmediler. Hemen cebinde şey polis şeyi varmış.
Kimin?
Oğlanın şeyi.
Dur da hareket edince çekersin.
Hemen çıkarmış kadar hemen şeysi gitmediler.
Dur da hareket edince çekersin.
O karttan bir de Zeynel.